Çok iyi tanıyorum ama hem konuklarımız da sizi tanısınlar.
Hı hı.
Dijital sanatın sanatçıları yanımızda şu anda.
Tabii. Dijital sanat medyumlarında üretim yapan İstanbul yerleşkeli bir dijital sanatçıyım. Cinema dört D ve Habitat programlarında başladığım teknik yolculuğum o dönem biraz daha yıldızı parlayan Houdini programı ile kesişti ve teknik üretim tarafındaki metotlarımı, öğrenimimi Houdini üzerinden devam ettirmeye çalıştım. iki bin on üçten sonra faal olarak sektörde yurt dışında birçok festivalde üretim yapmaya başladık diyebilirim. Benim görsel olarak beslendiğim genellikle hazine güncel hayatta hata temasıydı. Beni şu anda da sosyal medyada ve internette paylaşım platformlarında mahlasım olan Badqode terimiyle tanıştırdı. Badqode şuradan geliyor. Öldürücü olmasa da aslında o kod bloğunu bozan ve oraya uyumsuz olan kod satırı demek. Bununla da güncel hayatı bağdaştırdığımız nokta, insanoğlunu kendi habitatımızda hatalı olup hatalı olduğu bilincine vakıf olarak kendi sosyal düzenini yaratabilecek yegane varlık olmasıydı. Bu beni görsel açıdan çok besliyordu, metinler açısından çok besliyordu ve bunlar üzerine çalışmaya başladım. İlk başta eserlerde insan figürlerini deforme etmeye başladım bu metinden yola çıkarak. Ve insanların aslında bulundukları insanları ve gerçekliği nasıl deforme ettiğini, nasıl zedelediğini, nasıl bad kodlar ürettiğini üzerineydi bu metinler. iki bin on altıda imapp Romanya Parlamento binası. on bin kişiye yakın bir izleyici kitlesi canlı olarak izliyor. Zaten benim ilk sergilenmemdi ve benim açımdan büyük heyecan verici bir şeydi. Kişisel dijital sanat eserlerinde deneyimlenebilir eserlere, G L D Art bünyesinde de ağırlıklı olarak sinematografik animasyon filmlere devam ediyoruz. Başladığımız bu yolda şu anda sadece geçtiğimiz sene yüzün üzerinde sinematografik animasyon filmi çıkarma imkanı sundu bize. Her biri dörder beşer dakikada, her biri farklı bir contentli senaryoda. Bu da bize bir pipeline oluşturdu. İçeride şu anda karakter animasyonundan işte animasyon modüllerine, modelleme tarafına, contentine, işte post prodüksiyon taraflarına ve hatta çoğu noktada marketingine kadar çoğu noktayı kendi içinde döndüren bir organizma olmaya başladı G L D Art. Biz sinema sanatlarına daha fazla yanaşmak istiyorduk ve benim bu konuda birkaç tane hayalim vardı. Bunlardan bir tanesi aslında demin bahsettiğim girişte banliyö ses stüdyoları. Ses aslında görüntünün en büyük etmeni devamlılık açısından. Bununla ilgili Banliyö'nün kendi ekibi bizim animasyon dinamiklerimiz üzerine bir seneye yakın G L D Art içinde staj yaptı. Animasyon programlarını ve süreçlerini öğrendi. Sinema tarafında aslında sinema sanatları tarafında beslendiğimiz ikinci noktada şuydu. Uzun bir zamandır şey düşünüyordum ben. Dijital sanat metotlarının içindeki görüntü yönetmenliği, sinematografi ve dramatoloji açısından verimsiz kalan title'lar üzerinde çok şikayetçiydim ve aslında bizim yaptığımız pipeline'lar daha çok Mesela bir film çıkartıyoruz ve filmde on tane artist birden çalışıyor. Bu artistlerin birbirinin dilini bilmesi, devamlılık sağlaması, bunların tekrardan kurguda birleştirilmesi çok zor bir süreç. Ve birleştirildiğinde bu yük zaten compositing artistlere ve bütün o süreci direkte eden, yöneten insanlara kalıyor. O noktada da büyük sorunlar yaşıyor ya da zorluklar çekiyor.
Padawan dedikleri sistem kendi içlerinde. Öğreniyorlar, öğrenen öğret yeni öğrenciye onu aktarıyor, yeni gelen diğerine aktarıyor. Bu şekilde bir zincir oluştururlar kendi gruplar içerisinde. Dolayısıyla bilginin sürekliliği var. Bundan herhangi bir kar amacı gütmüyorlar. Menajerlik sistemi yok burada. Tamamen gönüllülük üzerine sevdikleri iş grubunu birbirlerine aktarıyorlar.